Ay telefonum çalıyor. Alo.
Kanka acil dinle. Bak Roblox diye bir oyun buldum ve bir gruba girdim. Sana oyunu anlatayım.
Oyunu anlatır.
Tüm hemen indiriyorum. Bu ne lan? Sanırım grup buydu, gireyim. Bakalım.
Selin Asko 387 katıldı.
Bu kim lan, ha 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 ha.
İyi, bunu kim aldı?
Ben aldım bu Selin.
Git kendine bir avatar yap da öyle gel.
E iyi de benim Robux'um yok.
Ben sana atarım Aska.
Nur Selin'e 569 atar.
Oyunda yeni galiba.
Evet.
10 dakika sonra.
Ben geldim.
Bu ne ya, zargana gibi.
Neyse boz yapma Brooke have na daji I R E L I M.
Face reveal yapak mı?
Herkes olur der.
Ben Selin 18. yaşındayım, bu ben.
Çok çirkinsin, kıskanır.
Off yakıyorsun.
İyi bu ne bir aşık olur.
Ben Mina 17. yaşındayım, bu ben.
Herkes güzel deyip geçer.
Ben Nur 18. Yaşındayım bu ben.
Oy yaktın geçtin ke.
İyiymiş, aşık olur.